Bu masalsı defilenin gerçekleşmesi için dev bir ekip olarak çok çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Kralımız, EMSO Başkanımız Sayın Ender Yorgancılar, Sayın Kemal Çolakoğlu'na, Yürütme Kurulu Başkanım Binnur Vural'a, Yönetim Kurulu üyelerimiz Nurgül Uçar ve Funda Özçaban'a, organizasyonda birlikte görev aldığımız kumaş sponsorum Belgin Tunaboylu'ya, tema yaratıcımız Meral Simpson'a, kostüm danışmanımız Zeynep Acar, koreografımız Uğurhan Akdeniz ve sunucumuz sevgili eşi Duygu'ya, destekleri için Ekin Ses, Monjardin, Fortimi, gönlü bizimle olan fakat mazeretleri sebebiyle prensesimiz olamayan sevgili Berna Sipahi, Mehlika Öktem, Çiğdem Yüngül, Özlem Yarguz, Kadriye Uysal ve Defne Atakan'a, 40. yıllarında desteklerini bizden esirgemeyen ana sponsorumuz Norm Grup Kadriye ve Fatih Uysal'a ve tabii prens ve prenseslerimize sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Ve mikrofonu sevgili Kemal abimize veriyorum.
Sayın Valim, Sayın Başkanlar, değerli hazırun, Sayın Protokol, çok kıymetli konuklar, değerli dostlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Önce tabii ki sözlerime başlamadan böylesine anlamlı, gönülden, yürekten bir geceyi tertip eden ve de bana sizlere hitap etme onuru veren değerli başkan, sevgili kardeşim, canımız Ayşe Akın'ın şahsında bütün emeği geçenlere şükranlarımı sunuyorum.
Böyle gecelerde konuşmak, uzun tutmak çok yanlış. Bunu biliyorum ama bir 5 dakikanızı alacağım. Aslında ben buraya kral olmak için gelmiştim ama dediler ki Ender senden hem daha zayıf, hem daha yakışıklı, hem daha genç. Sen en iyisi bir konuşma yap dediler. Ya burulmadım dersem yalan olur ama söz verdiler. Bir daha padişahlı falan bir tören olursa bir rol çıkacak bize oradan. Öyle bu sözü de aldım. Şimdi elimdeki kağıtlara bakıp lütfen ürkmeyin. Dediğim gibi sadece bir 5 dakikanızı alacağım. Bu gece burada hepimiz bir düşün peşindeyiz. Ben size o düşümü anlatmaya çalışacağım. Kürsüsüz pek de alışık değilim, onun için az kusura bakmayın. Şimdi sevgili dostlar, yaş kemale erince sanırız ki düş kurmak bitmiş. Sadece ve sadece bizlere yaşamak kalmış. Oysa düşlerimizdir bizi yaşatan, içimizi umut tomurcuklarıyla kaplayan, yaz güneşi gibi ısıtan. Düş kurarız vardığımız her basamakta, bir sonraki basamağa vermanın heyecanı ile kimi için küçücük bir basamak, kimi için ise daha yüksekte olmanın hazzıdır bu. Ben bugüne kadar düş kurmaktan hiç vazgeçmedim. Kurduğum düşleri paylaşmaktan da hiç çekinmedim. Düşlerimin arkasında koşmaktan da hiç yorulmadım. Yine bu gece burada sizlere düşlerimi paylaşmak istiyorum. Bir düş peşindeyim. Kocaman ülkemdeki tüm insanların hiçbir ayrım duvarı arkasına düşmeden kendi ırkı, kendi inanışı, kendi kültürüyle var olduğu bir yaşam sürdüğü. Bir düş peşindeyim. Eğitimde, adalette, sağlıkta, insan olmanın tüm temel ihtiyaçlarında hiçbir ayrısı gayrısı olmayan. Bir düş peşindeyim. Herkesin birbirini dinlemeyi, dinlediğini anlamayı, anladığını beğenmese de saygı göstermeyi bildiği. Bir düş peşindeyim. Herkesin en azından okur yazar olduğu, okuduğunu anladığı, anladığını yazdığı, ne okumaktan ne de yazmaktan korkmadığı, okumanın, yazmanın işe yaradığı.
Bir düş peşindeyim. Gençlerimin, delikanlılarımın, güzel kızlarımın heba olmadan okuduğu, öğrendiği, öğrendiğiyle ürettiği, ürettiğiyle büyüttüğü. Bir düş peşindeyim. Yazgıları farklı olsa da yaşamda sahip olduğu haklarda hiçbir farka maruz kalmayan çocuklarımın yaşadığı. Bu düşümün adı merak ettiğinizse söyleyeyim. Bu düşün adı Türkiye. Hepimizin farklı rolleri var bu ülkede. Bu roller kimi zaman eğitimle, kimi zaman meslekle, kimi zaman ise tabiatın bize verdikleri veya veremedikleriyle çizilen. Çocuklarımız var. Dünyaları otizm denen sağlık sorunları ile şekillenmiş. Ama bu şekillenme değiştirilemez değil. Onlar yaşam puzzle'ının birer parçaları. Onlar tahterevanın iki ucunda oturan yağmur çocuklar. Birinin sakinliğine, diğerinin heyecanını, birinin mantığına, diğerinin heyecanını dengede tutuyor dünyamız. Ben bu gece bir başka düşün peşindeyim. Bu çocukların yazgısı ile ilgili sevgiyle değiştirecek, onları anarak sevleyecek, anlayarak sevecek, sahip oldukları yetenekleri sevgi dolu yürekleriyle ortaya dökebilecek, her otistik çocuğumuzu kendi evladı gibi sevebilecek bir toplumun düşünü kuruyorum bu akşam. Madem hepimiz bu akşam buradayız, demek ki aynı düşü kuruyoruz. Öyleyse ne duruyoruz? Yolun nereye vardığına değil, peşine düşülecek, düşün peşine düşün. Unutmayın ki sevgi ve inançla çıkılan yol elbet bir gün istenilen yaşam tarzı ve anlayışın kök saldığı yağmur çocuklarımızla beraber bir yaşam motifinin çizildiği topluma varacaktır. Vazgeçmek, umutsuz olmak değil, sonuna kadar gitmek bize yakışır. Hepinize iyi akşamlar, saygılar sunuyorum.
Ve gönüllü prenseslerimize ve size çok teşekkür ediyoruz. Bugün çok güzel bir emek verdiniz burada. Sizleri içeri doğru uğurluyoruz. Çok sağ olun.
Değerli konuklarımız, defilemizin ardından bu gecemizin ikinci bölümüne geçiyoruz, müzayede bölümüne. Ve bu müzayede elde edilecek tüm gelir de yine Yağmur çocuklarımız için bağışlanacak. Ve müzayedemizi sunmak üzere benim de çok sevdiğim bir isim, sevgili İrem Pehlivan'ı huzurlarınızda sahneye davet ediyoruz. Ben de ona mikrofonu takdim edeceğim.
Sevgili misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi otizm hakkında bilinçlendirme ve farkındalık yaratmak için beceri şölenlerimizin bu ikincisi düzenlendi. Ve şölenimizin yanı sıra okullarımıza maddi destek de verebilmek için açık arttırmamızı başlatacağım. Bu yüzden önce açık arttırmaya çıkaracağımız ürünleri buraya alabilir miyiz lütfen? Ben size satışa çıkacak ürünlerle ilgili kısaca bir bilgi vermek istiyorum. İlk olarak İsmail Acar'ın bugün için özel olarak yapmış olduğu tablosu açık arttırmaya çıkacak. Daha sonra Sesil Müzayede Evi'nden bağışlanan bronz ördek motifli kristal Fransız jardiyer çıkacak. Üçüncü olarak Rebap Gürel tarafından bağışlanan Manser Vazo çıkacak. Dördüncü olarak Royas Kuyumculuk tarafından bağışlanan pırlanta safir broş çıkacak. Beşinci olarak da Yağmur çocuğumuz Ahmet Can Büken tarafından yapılmış manzara resmi müzayedeye çıkacak. Evet, İsmail Acar'ın tablosunu alalım. 1 metre 70 santim ve açık arttırmaya 8.000 liradan çıkıyor. Normal değeri 8.000 eurodur. Evet. Prenseslerimizi içeri gönderdik. Şimdi prenslerimizden el kaldırmalarını bekliyoruz. Evet. 9.000. Peki. 10.000. Var mı arttıran? 10.000. Pardon, duyamıyorum seyirciden. Ben de podyuma alıştım. 11.000. 11.000. Peki. 12.000. Başka prensin elini göremiyorum. 13.000.
14.000, evet. 15.000, 16.000, 16.000, 16.000, 16.000, 16.000. İsmail Acar'ın tablosu 17.000, 17.000. Satıyorum. Satıyorum. Ve sattım. Teşekkür ediyorum. Mahir Bey, Mahir Vural. Teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun. Evet, İsmail Acar tablomuz Mahir Vural Bey'e gitti. Şimdi ikincisi Fransız jardiniyerimizi. Hangisi olduğunu ben de bilmiyorum. Evet, yani jardiniyer olduğunu düşündüğüm. Evet, Fransız jardiniyerimizi de 8.000 liradan açık artırmaya çıkarıyoruz. Şöyle birazcık yürüyelim. Tablo daha iyi görünüyordu. Evet, prenslerimizi bekliyoruz. 8.000 lira. Evet. Prenslerimiz lütfen, bayanlar içeride bekliyor. Hangisi bana gelecek diye bekliyorlar yani. <laughs> Kim el kaldıracak diye. Fransız jardiniyerimiz 8.000 lira. Peki onu tekrar o zaman en son satışa çıkaralım. Evet, Joyas Pırlanta safir broşumuz. Şöyle birazcık yürüyelim. Joyas Pırlanta'dan safir broşumuz da 10.000 lira. Hemen ben size üzerinde safir ve pırlanta bulunuyor. Pırlantası 1.3 karat. 10.000 liradan açık artırmaya çıkarıyorum. Safir broşumuz Joyas. 10.000 lira. Şöyle biraz daha Verin bana bunu istersen. Buradan telepattan aldım. Ben bir takayım nasıl duruyor gözlerine göre. Ben şöyle bir daha gideyim. Royal Safir broşumuz. Evet beyler, bekliyorum elleri ben buradan. Bekliyorum. Evet. Sizi buradan göndermeyeceğim yalnız bu broşu almazsanız. Kapıları kilitli. 10.000 lira. Gözler de yavaş yavaş aşağıya düşmeye başladı. Peki. Buna da tekrar döneceğiz o zaman. Bu böyle bitmeyecek gibi biraz da. Manzara resmimiz. Bunu da otistik arkadaşımız yaptı. Ahmet Can Büken. Kendisi yağmur çocuğumuzdur aynı zamanda. Bunu da 2000 liradan açık artırmaya çıkarıyorum. 3000. Beyefendi 3000 verdi. Yağmur çocuğumuzun resmidir. Bunu da tekrar belirtmek isterim. 3000. 4000. 4000 lira. Manzara resmimiz. Var mı arttıran? 5000. Evet. Başka elleri de görmek istiyoruz. 5000. 6000. 7000. 7000. Bu tarafa da bakayım, burada el yok, hiç göremedim ama. 7000. Başka el yoksa satıyorum. Satıyorum. Evet. Sattım.
Halil Zeki Sungur Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Yağmur çocuğumuzun eserini aldıkları için. Evet, sırada Rebap Gürel tarafından bağışlanan Mansel vazomuz var. Gerçekten çok değerli bir parça bu da. Mansel vazomuzu 10.000 liradan açık arttırmaya çıkarıyoruz. Evet, 10.000 lira. 10.000 lira Mansel vazomuz. Şöyle onu da biraz yürüyelim, gösterelim lütfen. Gerçekten çok değerli bir parça. Rebap Gürel'e de teşekkür ediyoruz tekrar. Evet, Mansel vazomuz için 10.000 lira. Pekala, bu gece için teşekkür ediyoruz. İki eserimiz de satıldı. Çok teşekkür ediyoruz. Müzayedeyi kapatıyorum. Çok sağ olun. İyi akşamlar.